Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, canlı yayın konuğu olduğu programda Düzce'de yapılan çalışmaları ve merak edilen tüm soruları yanıtladı. Düzce Belediyesi tarafından şehrin dört bir yanında yapılan yatırımların süreçleri ve gerekçelerini anlatan Başkan Özlü, şehrin uzun vadeli gelişimine yönelik yatırımlar yapmaya özen gösterdiklerinin altını çizdi. İçme suyu altyapı yatırımından söz eden Başkan Özlü, belediyeler için en önemli konulardan biri olduğunu ifade ederek şu açıklamaları yaptı. Düzce tarihinin en büyük içme suyu altyapı yatırımını başlattık, şu anda devam ediyor. Ben bunu özetlemek isterim. Birincisi, bir büyük arıtma tesisi yapıyoruz. Şu andaki arıtma tesisimiz 25 metreküp gün kapasiteli. Yeni kurmakta olduğumuz arıtma tesisi 130 metreküp gün kapasiteli. Biz daha önceden tek kaynaktan su temin ederdik. Biliyorsunuz bu kuraklık yağışların azlığı sebebiyle kaynakları çeşitlendirdik. 3 kaynağı çıkardık. Düzce'de Uğur Suyu Bıçkı Deresi ve Fındıklı Aksu Deresi'nde 3 kaynaktan su alacağız. Bunlardan ikisinin regülatörleri tamamlandı. Ana isale hatları yapıldı. Arıtmanın bitmesini bekliyoruz. Arıtma su vereceğimiz günü bekliyoruz. Yine Fındıklı Aksu Deresi üzerine bir büyük baraj inşa edeceğiz. Çünkü bu derenin suyu çok temiz, kesintisiz akıyor. Bunun debi ölçümleri yapıldı. Temiz bir su, yani arıtma maliyetleri düşük olan bir su. Dolayısıyla 3 kaynaktan su alan bir büyük arıtma tesisi olan bir şehir altyapısı oluşturuyoruz. Bunun anlamı şu, 2050 yılı sonrasına kadar önümüzdeki 40-50 yıl Düzce'nin hiçbir içme suyu sorunu olmayacağını ifade edeyim. Biz büyük bir kuraklığın olduğu böyle bir ortamda Düzce tarihinin en büyük yatırımlarını yapıyoruz. Kayıp kaçak oranı çok yüksek. Bu yüksek kayıpları belki sıfırlamak mümkün değil ama %10 mertebesinde çekmeyi hedefliyoruz. 1250 kaneme yaklaşık şehir şebekesini yenileyeceğiz. Bunları tamamladığımız zaman Düzce'de hiçbir içme suyu sorunu kalmayacak. Bu aynı zamanda sağlıklı bir şehrin en temel gereksinimidir. Bütün bu şehir planlamasını önümüzdeki 50 yılı düşünerek yapıyoruz. Aslında kalıcı bir şehir, modern bir şehir, altyapısı olan şehirdir. Üst yapı da önemli mutlaka ama altyapı her şeyden önce gelir. Ben yetkili olsam belediyelere zorunluluk getiririm, yatırımlarının en az %40'ını altyapıya harcamalarını zorunlu hale getiririm. Bakın, bu iklim değişikliği sebebiyle yaşanan sorunlara karşı belediyelerimizin, yerel yönetimlerimizin çok ciddi tedbirler alması gerekiyor. Düzce'de depreme hazırlık, kentsel dönüşüm ve yatay mimari politikasının nasıl yürütüldüğü konusunda açıklamalarda bulunan Başkan Özlü, 6 Şubat depremlerini de örnek göstererek şunları söyledi. 12 Kasım ve 17 Ağustos depremlerinden ders alan ve bu depremlerden sonra şehir mimarisinde doğal afetlere karşı dirençli şehirler oluşturma noktasında biz çok başarılı bir şehiriz. Gerçekten bugün Türkiye'de doğal afetlere ve depremlere karşı kaç dirençli şehir var diye sorulsa Düzce bunların başında gelir diye söylemek isterim. Çünkü 17 Ağustos depremi, biliyorsunuz Marmara depremi büyük bir depremdi. Akabinde hemen 3 ay sonra Düzce'de meydana gelen 12 Kasım depreminden biz çok büyük dersler aldık. Şu anda Düzce'mizin konut stoku %75-%80 oranında yenidir. İkincisi, biz yüksek katlı yapılaşmalara son verdik. Düzce'de zemin plus 4 maksimum yapılaşma şartıdır. Ayrıca biz deprem yönetmeliğini harfiyen uygulayan bir şehiriz. Dolayısıyla Düzce doğal afetlere ve depremlere karşı dirençli şehirlerin başında gelir.
Bundan 2 yıl kadar önce meydana gelen 6 Şubat depremi aslında bende şu inancı oluşturdu. Biliyorsunuz ben savunma sanayi uzmanıyım. Ben inanırdım ki Türkiye'nin savunma ve güvenliği Türkiye'nin en önemli konularından birisidir. Hala da öyle önemsiz olduğunu söyleyemeyiz. Ancak 6 Şubat depreminden sonra benim kanaatlerim değişti. 6 Şubat depreminden sonra Türkiye için en önemli konu doğal afetlere karşı dirençli şehirler oluşturmaktır. Çünkü bir savaş düşünün, savaşta askerler var, savaşın kuralları var, iki taraf arasında olan bir mücadele ama bir deprem hiç kimseyi ayırmadan birkaç saniyede bir şehri perişan eden bir felaket. Dolayısıyla bugün geldiğimiz noktada özellikle 6 Şubat depreminden sonra Türkiye için dirençli şehirler oluşturmak, doğal afetlere karşı dirençli şehirler oluşturmak daha büyük önem arz ediyor. Konuralp Antik Tiyatrosu'nda 50-60 yıllık kazıların 5 yılda tamamlandığını hatırlatan Başkan Özlü, Konuralp'teki Antik Tiyatro bizim 5 yıldır kazılar yaptığımız bölgedir. Biz burada aslında normal şartlarda 50-60 yılda yapılabilecek kazıları gerçekleştirdik. Bizim belediye işçilerimiz orada çalışıyor, arkeologlarımız çalışıyor. Tabii Kültür ve Turizm Bakanlığımızın koordinasyonunda bunları onların izniyle yapıyoruz. Ben de sık sık çalışmalara katılıyorum. Şimdi bir şey kalmadı. Kazılardan sonra burayı restore edeceğiz. Restorasyon sonunda 3 aşaması var. Birincisi rölevesinin çıkarılması. Yani elde ne var? Biz kazılarda ne bulduk, ne kadar elimizde eser var? Yani yapının bugünkü halini çıkardık. Anıtlar Kurulu'na sunduk. Kuruldan geçti, rölevesi tamamlandı. İkinci aşaması restorasyon projesi. Yani eskiden burası nasıl bir yerdi, nasıl bir mekandı burası? Onun projesini hazırladık. O da tamamlandı. Şu anda kurulda onay bekliyor. Onaylandıktan sonra restorasyona başlayacağız. Ben geçenlerde Kültür ve Turizm Bakanımızın Düzce'ye ziyaretleri sırasında kendilerine arz ettim. Sayın Bakanımız dedi ki 2 yıl içerisinde restorasyonu yapacak şekilde bir program yapalım diye kendi personeline talimat verdi. İnşallah biz burayı 2 yıl içerisinde restore edeceğiz. Restorasyondan sonra da burada etkinlikler yapacağız. Burası Batı Karadeniz bölgesinin çok önemli bir destinasyon merkezi. Batı Karadeniz bölgesinin çok önemli bir cazibe merkezi olacak. Çünkü İstanbul'a en yakın antik tiyatro Düzce'de ifadelerini kullandı. Düzce'de devam eden kütüphane yatırımlarına yönelik soruları da yanıtlayan Başkan Özlü, şehirlerin gelişmişlik düzeylerinden söz ederek şöyle konuştu. Geçen dönem 2 adet kütüphane kurduk, çok beğenildi. Yani bizim öğrencilerimiz çok sevdiler, ders çalışıyorlar, çok güzel bir şey oldu. Şimdi bu dönem 3. 4. 5. kütüphanemizi çalışıyoruz. Öğrenciler burada ders çalışıyorlar, burayı çok severler, bahçede güzel. Düzce'nin merkezinde olan bir kütüphane. Şimdi 23 Nisan Parkı var, orada bir kütüphane inşaatımız devam ediyor. Yani bir binamızı yeniledik, kütüphane olarak düzenliyoruz. İnşallah onu 15 Aralık'a yetiştireceğiz. İkincisi bilim merkezi var. Altına bir kütüphane yapıyoruz, inşaatı devam ediyor. Yine üçüncüsü İstanbul Caddesi üzerinde bir bina var, orada sahipleriyle anlaşmıştık.
Orada bir kütüphane inşa ediyoruz. Yine Akçakoca Cezaevi, eski cezaevi. Biz tahsisini aldık, mülkiyeti Milli Emlak'ta. Oraya da Akçakoca'da üniversite okuyan öğrencilerimiz için bir kütüphane inşa ediyoruz. Bunlar bittiği zaman Düzce'de 6 adet bizim inşa ettiğimiz kütüphane olacak. Kütüphane şu sebeple önemli. Şehirlerin gelişmişliği insani gelişmişlik endeksiyle ölçülür. İnsani gelişmişlik endeksinde de 3 önemli parametre var. Bunlardan birisi eğitim düzeyi, yani eğitimli nüfusun çokluğu. Biliyor musun, dünyada en fazla doktoralı insanın yaşadığı şehir Seul'dür. Biz Düzce'mizde eğitimli, nitelikli bir demografi, bir nüfus yapısı arzu ediyoruz. Bunun için de bol bol kütüphane yapıyoruz. Düzce Belediyesi çatısı altında yürütülen sosyal projelerden de söz eden Başkan Özlü, kendisine gelen her talebi dinlediğini ve her imkanı değerlendirdiklerini belirterek açıklamasında şunları söyledi. TÜİK'in yaptığı mutluluk anketleri var, her yıl yapılır. Bu her yıl yapılan anketlerde birinci Sinop çıkıyor. Düzce'de 7.'dir. Türkiye'nin en mutlu 7. iliyiz. Hanımlar için bizim meslek edindirme kurslarımız var. Buraya katılan çok sayıda hanımefendi var, 1500 civarında. Yine bizim iş kulübümüz var. İş arayan herkese biz iş kulübümüze alıyoruz, dinliyoruz ona. Belediye dışında veya belediye içinde ihtiyaca göre iş buluyoruz. Bugüne kadar da yaklaşık 3000 kişiyi iş sahibi yaptık bu merkez sayesinde. Hanımlar için mahalle konakları inşa ettik. Mahalle konaklarımızda hanımlar işte sosyalleşiyorlar, sosyal etkinlikler yapıyorlar. Zaten bakın, hanımların olmadığı bir dünya, hanımların olmadığı bir şehir çok yavan kalır, çok yoz kalır. Burada çocukları da katalım. Çocuklar mutluysa aile mutludur, anne baba mutludur. Çocukları da önemsiyoruz. Yani çocukların mutluluğu aslında şehirlerin mutluluğudur. Çocuk üniversitemiz var. Çocukların eğitimi için çok da rağbet var yine. Orada da bizim 1000'e yakın öğrencimiz var. Çocuk Üniversitesi altında da bilim merkezi var. Son günlerde ulusal basında adından sıkça söz ettiren Düzce Belediyesi özel gün paylaşımları hakkında yöneltilen soruyu da samimiyetle yanıtlayan Başkan Özlü, basın ekibinin işi bilen, genç ve yetenekli personellerden oluştuğunu ifade ederek memnuniyetini şu sözlerle dile getirdi. Bizim çok genç bir ekibimiz var. Ben de arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Gençler çok yaratıcı, yani yeni fikirler, cazip fikirler oluşturuyorlar. İnanın ben hiç müdahale etmem. Ben daha bir gün ya şöyle bir şey yapın sosyal medya için diye demem. Asla ben karışmam. Onlar kendileri çalışıyorlar. İnanın ben de sizin gibi dışarıdan duyuyorum. Ya böyle bir şey varmış, ne güzel yapmışsınız diye bana mesaj geliyor. Çok başarılılar. Kendilerini tebrik ediyorum. Sözlerinin sonunda izleyenlere çağrıda bulunan Başkan Özlü, Düzce'nin her mevsim eşsiz güzelliğe sahip olduğunu belirterek, Düzce her mevsim her şeyi güzel olan bir şehir. Dört mevsim yaşanabilecek olan bir şehir. Ne sadece kış ne sadece yaz, az önce ifade ettim. Düzce'de her şey var, Düzce'de her şeyden az var, çok yok. Düzce'de yayla var, şelale var, tarih var, deniz var. Yani bir insanın yaşaması için gerekli olan her şey Düzce'de var. Ben Düzce'ye gelmemiş, Düzce'yi görmemiş olan bizi dinleyenlere, izleyenlere bir gün Düzce'ye gelmelerini öneriyorum, onları davet ediyorum dedi.